Hakkını helal et Macide abla.
Ben konuşacağım şimdi paşayla.
Bir şey değişmez.
Olsun. Sen dur burada bekle beni, tamam mı? Ben bir konuşup geleyim. Günaydın efendim.
Ben rejim yapıyorum da haberim yok Macide ha? Nerede bu kahvaltı?
Hemen hazırlıyoruz. Ama önce bir şey diyecektim ben size.
Sülalenin geri kalanını da getireceksin galiba.
Lamia efendim.
Bana Lamia deme. Bana Lamia deme.
Akşam konuştum. Ben suçsuzum diyor.
Gece yollamadın değil mi? Senin de suyun ısınıyor Macide.
Vallahi yemin billahi diyor. Kolyeyi bana Kenan Bey verdi diyor.
Yahu çekil git başımdan. Sabah sabah beni delirtme. Bu kız bu bahçenin önünden bile geçmeyecek, o kadar. Nasıl sinirlendiriyorlar adamı.
Buyurun efendim.
Alo.
Ah, günaydın, ben Cavidan.
Oo, günaydın efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz düşündük de kahvaltımızı köşkte sizinle birlikte yapmak istiyoruz. Müsait misiniz acaba?
Aman efendim, ne demek? Çok memnun oluruz. Şeref duyarım. Buyurun, bekliyorum.
Tamam, hemen geliyoruz.
Bekliyorum. <clears throat> Çabuk koşun. Çok güzel bir kahvaltı hazırlayın. Prenses geliyor. Çabuk. Bak hala duruyor. Çabuk çabuk. Ne var ne yok çıkarın sofraya, tamam mı?
Tamam. Tamam efendim, tamam.
Ha, bol çeşit olsun, bol çeşit.
Tamam, merak etmeyin.
Aşağıdakiler sallanmayın çabuk.
Gülay, İlyas, çabuk özel kahvaltı hazırlayacağız. Çabuk olun yavrum.
Canım benim için zahmet etmeyin ya. Ben ne olsa yerim.
Börekleri çıkar kızartalım. Omlet yapalım. Sonra yumurtalı ekmek, peynir tabağı falan, tamam mı? Hadi Gülay'cığım. Bak Kenan Bey'le Cavidan Hanım geliyor, çabuk olalım.
Anne tamam.
Paşayı bağırtmayalım hadi.
Ya kardeşim o da her şeye bağırıyor ya. Allah Allah.
Macide abla. Macide abla.
Macide, İlyas çabuk. Cavidan Hanım'a prenseslere layık bir sofra hazırlayın çabuk.